Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir vlog ile karşınızdayım. Şimdi bu kanala da vlog videolarını ben fazlalaştırmayı düşünüyorum. Çünkü Let's Play videoları dışındaki videoları da atmaya çalıştığımdan dolayı aklıma da sürekli farklı video fikri gelmediğinden dolayı ben de bu kanalda vlog atayım dedim. E, çünkü zaten şey var. Bugün beş Ağustos, yani altı Ağustos'ta, yani yarın e, bir State of Play yapacakmış Sony yine. Yani onda PlayStation beş ile ilgili bir şeyler göstermeyeceklermiş. Yeni gelecek PlayStation dört oyunlarını göstereceklermiş ve PlayStation V R oyunlarını göstereceklermiş. Biz de yine akşam saat on bire gelecek. İzlerken videosunu yapmam büyük ihtimalle çünkü PlayStation beş ile ilgili bir şey göstermezlerse pek gerek yok. E, izlerken videosunu da yapmam. Sonraki günü ben onun videosunu yaparım. E, o yüzden Cuma günü erken uyanmam gerekecek. Herhalde bu vlog üç günlük falan olacak. Yarın da açabilirim vlogu ben. State of Play olacağı için gösterdikleri oyunları falan ben bir not alırım. Ondan sonra onun videosunu yaparım. Bundan bahsedelim. Bloodborne'un <laughs> oyunda hiç ilerleyemedim ya. Oyunun daha ilk boss'unda takılı kaldım. Geçemiyorum. Boss çok fenaymış. <laughs> Bu kadar zor olacağını beklemiyordum ben ya. Oyundaki normal düşmanlar bile çok zor. Bosslarsa onlar kat ve kat daha zor. Bu arada ben Bloodborne artı on sekiz zannediyordum. Artı on altıymış. Her gün böyle ara ara girip oyunu oynamaya çalışıyorum. Zaten kısa yol açtım boss için. Oyunda bu arada baktım da bayağı bir boss varmış. Sanırsam on iki tane normal boss ve altı tane de ender boss mu ne varmış? O ender bosslarda ben ne yapacağım hiç fikrim yok. Ki ilerleyebileceğim mi oyunda onu da bilmiyorum.
A few moments later.
Deus Ex'i indiriyorum ben. Mankind Divided'ı. E, bu zaten Cyberpunk türünde bir oyun. Zaten bu bayağı da bende kütüphanemde duruyordu. Onu oynamak istiyordum. E, şimdi ise Bloodborne'u oynayamadım diye bari dedim bunu indirip oynayayım. Yani daha öncesinde Cyberpunk türünde olan bir oyunu yine e, Deus Ex'in ikinci oyununu oynamıştım ben. Human Revolution'u. P C'de oynamıştım. bir iki saat falan oynayıp bırakmıştım da Mankind Divided'da o kadar uzun bir oyun değil. on saatte falan bitiyormuş galiba, baktım da. Ya onu oynayacağım çünkü Bloodborne'u oynayamıyorum. Bugün bu arada eğlence kanalıma vlog çekmiştim. Yani onun montajını yaparım herhalde. Bu arada arkadaşlar şeyi söylemeyi unuttum. E, Cuphead PlayStation dörde geldi. Normalde sadece P C'de ve Xbox'ta olan bir oyundu. Eski çizgi filmlerin grafiklerine sahip olan bir oyun ve iki D bir platform oyunu. Çok zor bir oyun olduğunu söylüyorlardı. Yani oynamak istediğim bir oyundu. Şu anda yirmi, yirmi eurodan satılıyor. yirmi sekiz Temmuz'da gelmiş PlayStation Store'a. Black Friday'de falan belki bunun fiyatı inince alıp oynayabilirim. Çünkü merak ettiğim bir oyundu.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi eğlence kanalım için yaptığım vlogu montajlayacağım. Zaten öyle pek uzun bir vlog olacağı benzemiyor. beş altı dakikalık bir şey e, olacak gibi montajından sonra. Ben video beş dakika olur diyordum. Ulan dört dakika bile olmadı. Video beklediğimden de kısa oldu. üç dakika kırk üç saniye oldu. Mecburen onu atacağım. Ondan sonraki haftaya da zaten soru cevabı atarım diye düşünüyorum ben. E, o zamana kadar altı yüz olur mu herhalde? Videonun küçük resmini de yaptım arkadaşlar. Burada zaten videoyu da yüklemeye koydum. üç dakikalık vlog diye başlık girdim. E, şimdi ise buraya etiketlerini falan gireceğim işte.
The next day.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün e, altı Ağustos, yani bu akşam State of Play olacak saat on birde. E, Onu izleyeceğim ben ve not alırım hangi oyunları gösterdikleriyle ilgili ve yarın da e, onun videosunu yaparım. Bu arada arkadaşlar e, dün Bloodborne'da ilk boss'u falan hiç geçememiştim ama ondan sonra yeniden bir oynadım. İlk boss'u ve ikinci boss'u geçtim. İlk boss Ruhban canavarıydı sanırsam, ikinci boss da Peder Gascoigne'di.
Ee, onları geçtim. Direkt o Peder Gascoigne'in e, öldüğü yerdeki lambayı açtım. Zaten biraz sonra da Bloodborne'u yeniden oynayacağım. Üçüncü bölüme ilerleyeceğim. Sanırsam üçüncü bölüm diğer bölümlere göre daha uzun olacak. Videolarına falan baktım. Oyunu oynamadan önce videolarına falan bakıyorum nasıl geçiliyor diye. Biraz sonra ben Bloodborne'a devam edeceğim. Vlog'u herhalde bir daha yarın açarım.
Twenty-four hours later.
Bugün cuma akşamki State of Play'de e, pek fazla oyun göstermediler ama birkaç tane PlayStation beş indie oyunu falan gösterdiler ve e, Godfall'dan oyunlar gösterdiler. E, onun dışında Crash Bandicoot dördü falan gösterdiler. Öyle pek iyi oyunlar yoktu zaten. State of Play aslında şu ana kadar olan en uzun State of Play buydu galiba. kırk kırk beş dakika falan sürdü. Normalde State of Play'ler otuz dakika falan sürmüyordu bile galiba. E, neyse şimdi ben onun videosunu hazırlayacağım. Bu arada Bloodborne'da dördüncü boss'ta şu anda takıldım. E, Vicar Amelia olarak geçiyordu. Türkçesi neydi? Rahip Vekili Amelia'ydı. E, onda takıldım. Boss'a yakın durmak gerekiyor. Boss'u kesebilmek için canını çeyreğe indirmiştim bir ara ama öldüremedim. Şimdi biraz kan yankısı kasıp yeteneklerimi geliştirip ondan sonra boss'a yeniden bir dalacağım. Bakalım belki kesebilirim. Bu arada ben burada Uncharted ikinin videosunu çektim, on birinci bölümünün. Onun montajını ve küçük resmini yapıp e, YouTube'a yüklemeye bıraktım. Evet arkadaşlar, şimdi ben burada videonun küçük resmini hazırladım. Ben montajını da yapıp YouTube'a yükledim videoyu. Onun dışında altı yüz abone olmuşuz. Şu anda altı yüz bir abone var. Soru cevap yapacağım. Yine altı yüz abone olduğum için ama duyuru videosunu normalde bugün atabilirdim ama eğlence kanalıma atacağım için yine soru cevap. Eğlence kanalıma pazar günü için video var. O yüzden pazartesi günü duyuru videosunu atıp sonraki pazar günü ise soru cevap videosunu yapmak daha iyi olacaktır. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.